Bu dersimizde işçi havuz problemlerinden bahsedeceğiz. Bu bölümde işçi havuz problemlerini incelemeye çalışacağız arkadaşlar. Burada inceleyeceğimiz işçi problemleri orantı konusunda ele aldığımız soru modellerinden farklıdır. Burada ele, ele alacağımız birlikte iş yapma problemleridir. İki işçinin bir işi bitirme süresini bulma problemleri ile iki musluğun bir havuzu doldurma süresini bulma problemleri aynı matematik temeline dayanmaktadır. Bunun için bu iki konuyu birlikte ele alacağız. İşçi ve havuz problemlerinde verilen süreyi iş türünden ifade etmeliyiz. Bir işçi, bakın burası önemli, işi x günde bitiriyorsa bir günde, bakın x günde bitirdiği bir işte bir gün çalışmışsa o işin bir bölü x'ini, eğer o işte iki gün çalışmışsa o işin iki bölü x'lik kısmını, eğer üç gün çalışmışsa üç bölü x'lik kısmını bitirmiştir. Böylelikle eğer x gün çalışırsa x bölü x'ini yani tamamını bitirmiş olur. Havuz problemlerinde benzer şekilde çözmeye çalışacağız. Bir musluk bir havuzu x saatte doldurabiliyor ise bir saatte bu havuzun bir bölü x'ini, t saatte ise t bölü x'ini doldurabilir. Bir işin tamamını tek başına A, B, C saatte bitiren üç işçi bu işte sırasıyla A, B ve C saat çalışırlarsa bu işin, bakın birinci işçi A bölü büyük A'sını, ikinci işçi B bölü büyük B'sini, üçüncü işçi de C bölü büyük C'sini yapar. Yani, yani yapılan toplam iş A bölü büyük A artı B bölü büyük B artı C bölü büyük C'dir. Buradan şunu söyleyebiliriz. Üçü beraber T saat çalışırsa, bakın birinci işçi tamamını A günde bitirdi, A saatte bitirdi işte T saat çalıştı. Yani T bölü A'sını yaptı. Artı ikinci işçi tamamını B saatte bitirdi işte T saat çalıştı. Artı üçüncü işçi tamamını C saatte bitirdi işte T saat çalıştı. Böylelikle M kadar iş yapmış oldular. Burada M'nin değeri bir ise işin tamamı yapılmış olur. M'nin değeri eğer bir bölü iki ise işin yarısı yapılmış olur. M değeri iki bölü üç ise işin üçte ikisi yapılmış olur gibi sonuçlara, sonuçları elde etmiş oluruz. İşçi havuz problemlerinde yapılan işin yönü artı veya eksi işaretiyle belirlenir. Örneğin bir musluğun havuzu doldurması işi artı yönü yönlü seçilirse bu havuzu boşaltan musluğun yaptığı işin önüne eksi işareti konur.
Buna göre bir havuzun tamamını tek başlarına birinci ve ikinci musluk A ve B saatte doldururken, üçüncü bir musluk bu havuzun tamamını tek başına C saatte boşaltıyor ise, üçü birlikte açıldığında bu havuz T saatte dolduğuna göre bir bölü A artı bir bölü B eksi bir bölü C eşittir bir bölü T ifadesi elde edilmiş olur. Yani T bölü A artı T bölü B dolduran muslukların yaptığı işler eksi T bölü C'de boşaltan musluğun yapmış olduğu iş eşittir bir şeklinde bir ifadeyle karşılaşmış oluruz. Burada M'yi bir bulduk. Yani havuzun tamamı dolmuş oldu arkadaşlar. Konumuzla ilgili örneklerimize bakacak olursak, bir işi tek başlarına Ali on günde, Veli on beş günde, Can otuz günde bitirmektedir. Üçü birlikte iki günde bu işin ne kadarını bitirirler sorusunun cevabını arayalım. Ali tamamını on günde bitirdiği işte iki gün çalışacak. iki bölü onunu Ali yapmış olacak. Artı Veli tamamını on beş günde bitirdiği işte iki gün çalışacak. iki bölü on beşini Veli yapmış olacak. Artı Can tamamını otuz günde bitirdiği işte iki gün çalışacak. Acaba ne kadar iş yapmış olurlar diyoruz. Buradan paydalarını eşitleyecek olursak otuzda eşitlenir. üç ile iki ile bir ile. Buradan altı artı dört artı iki bölü otuz ifadesi eşittir M'ye eşit olur. Yani M'nin değeri on iki bölü otuz. Sadeleştirecek olursak altıya böldüğümüzde M'nin değerini iki bölü beş olarak buluruz. Demek ki işin beşte ikisi yapılmıştır. Diğer bir şıkkımızda ise Ali iki gün, Veli üç gün, Can dört gün çalışırsa işin ne kadarı biter diye sormuş bize. Yine Ali on günde bitirdiği işte iki gün çalışıyor. iki bölü onlu yapıyor yani. Veli on beş günde bitirdiği işte üç gün çalışıyor. Can ise otuz günde bitirdiği işte dört gün çalışıyor ve M kadar iş yapıyorlar. Buradan sadeleştirecek olursak bir bölü beş artı bir bölü beş artı dört bölü otuzu ikiye böldünüz. iki bölü on beş olacaktır. üç ile genişletecek olursak buradan M'nin değeri üç, üç daha altı, iki daha sekiz bölü on beş olarak bulunur. Yani bu işin sekiz, on beşte sekizi yapılmıştır diyoruz. C şıkkında ise üçü birlikte bu işin dört bölü beşini kaç günde bitirirler? Üçü birlikte bu işin dört bölü beşini T günde bitirsinler. O halde T bölü on artı T bölü on beş artı t bölü otuz eşittir yapılan iş miktarına, yani dört bölü beşe eşit olacaktır. otuzda eşitleyelim. üç ile iki ile bir ile. Buradan üç t, iki t daha beş t, bir t daha altı t bölü otuz eşittir dört bölü beş olacaktır. altıda bir defa, otuzda altı, beş defa. beşleri de sadeleştirirseniz t'nin dört olduğunu bulursunuz. Bir diğer örneğimiz, bir işi Sevgi ile Barış birlikte sekiz günde bitirebilmektedir. Sevgi üç gün, Barış altı gün çalışırsa bu işin yarısı bitmektedir. Buna göre Barış bu işi tek başına kaç günde bitirir? Birinci cümlemizde Sevgi ile Barış birlikte sekiz günde bitirdiğini söylüyor. Sevgi ile Barış'ın bu işin tamamını tek başına bitirme süreleri belli değil. Ama sekiz gün beraber çalışırlarsa bu iş bitiyormuş. O halde sekiz gün çalışacak, S günde bitirdiği işte artı Barış da sekiz gün çalışacak, B günde bitirdiği işte ve iş bitecek, eşittir bir diyoruz. İkinci cümlemizde ise Sevgi üç gün çalışırsa yani üç bölü S artı Barış altı gün çalışırsa altı bölü B işin yarısı yani bir bölü ikisi bitmiş oluyor. Bize Barış'ı sorduğuna göre Sevgi'nin bulunduğu kısımdan kurtulmamız lazım. Bunu üç ile, bunu da sekiz ile çarpıyoruz. Bunu eksi üç ile çarpalım sadeleşmesi açısından. Eksi yirmi dört bölü Sevgi artı eksi yirmi dört bölü Barış eşittir eksi üç olur. yirmi dört bölü Sevgi artı kırk sekiz bölü Barış eşittir sekiz bölü dörtten sekiz bölü ikiden dört olacaktır. Taraf tarafa topladığınızda bunlar sadeleşir. Birbirini götürür. Buradan yirmi dört bölü Barış eşittir bir olur. Yani Barış eşittir bu işi tek başına yirmi dört günde bitirir diyoruz. Hakan bir işi tek başına dört günde bitirmektedir. Aynı işi Osman ile birlikte üç günde bitirdiklerine göre Osman bu işi tek başına kaç günde bitirir? Hakan işin tamamını dört günde bitiriyor. Osman'la birlikte üç gün çalışıyor. Yani üç bölü dördünü Hakan yapmış olur. Artı Osman tek başına x günde bitirsin. O da üç gün çalışıyor ve işi bitiriyorlar. Buradan üç bölü x eşittir bir eksi üç bölü dört olacaktır. Yani üç bölü x eşittir bir bölü dört olur. X buradan içler dışlar çarpımı yaparsanız on iki olarak bulunur. Yani Osman bu işi tek başına on iki günde bitirir. Bir diğer örneğimiz, Ahmet bir işin iki bölü üçünü tek başına sekiz günde bitiriyor. Bu tip sorularda tamamını bitirme süresini bulmakta fayda var. iki bölü üçünü sekiz günde bitiriyorsa arkadaşlar, iki bölü üç çarpı x eşittir sekiz demektir. Buradan x'i on iki olarak bulursunuz. Yani Ahmet işin tamamını on iki günde bitiriyor. Mehmet aynı işin bir bölü dördünü tek başına altı günde bitiriyor. bir bölü dört çarpı y eşittir altı ise y eşittir yirmi dört çıkacaktır. Yani Mehmet işi tek başına yirmi dört günde bitirmektedir.
İkisi birlikte iki gün çalıştıklarında işin ne kadarı kalır diyor. Demek ki Ahmet on iki günde bitirdiği işte iki gün çalışacak. Mehmet yirmi dört günde bitirdiği işte iki gün çalışacak ve işin belli bir kısmını yapmış olacaklar. Buradan iki ile genişletecek olursak altı bölü yirmi dört eşittir M olur. Yani M'nin değeri bir bölü dört olacaktır. Bu yapılan iştir. Kalan işi bulalım. birden yapılan işi çıkartırsanız üç bölü dört kalan iş olarak karşımıza çıkar. Başka bir örneğimizde ise bir işi Metin ile Çetin birlikte dört günde bitirmektedir. Yalnız başlarına Metin Çetin'den altı gün önce bitirdiğine göre, yani Çetin Metin x günde bitiriyorsa Çetin x artı altı günde bitiriyor demektir işin tamamını. İkisi birlikte dört günde bitirdiklerine göre arkadaşlar x günde bitirdiği işte dört gün çalışacak artı x artı altı günde bitirdiği işte yine dört gün çalışacak ve bu işi bitirecekler. Paydalarını eşitleyecek olursak dört çarpı x artı altı artı dört çarpı x bölü x çarpı x artı altı ifadesi eşittir bir olmalı. Buradan dört x artı yirmi dört artı dört x eşittir x kare artı altı x olur. Düzenleyelim. X kare sekiz x'i diğer tarafa aldınız. Eksi iki x eksi yirmi dört eşittir sıfır olacaktır. Çarpımları yirmi dört, toplamları eksi iki olan sayılar bulmamız lazım burada. altıya dört alalım. Eksi eksi olması için şunu eksi alıyoruz. Buradan x'in değeri ya altı çıkar ya da eksi dört olur. Eksi dört olamayacaktır. Demek ki x eşittir altıdır. Bize Çetin'i soruyor. Yani x artı altıyı soruyor. altı artı altıdan Çetin tek başına on iki günde bitirir diyoruz. Diğer bir örneğimizde ise Mehmet ile Burak bir işi birlikte on sekiz günde bitiriyorlar. İkisi birlikte işe başladıktan altı gün sonra Ali yardıma geliyor ve üçü beraber kalan işi altı günde bitiriyorlar. Ali bu işin tamamını yalnız başına kaç günde bitirir diye soruyor bize. Şimdi burada Mehmet ile Burak'ı tek kişi gibi düşünebilirsiniz. Tamamını on sekiz günde bitiriyorlar. İkisi birlikte işe başladıktan altı gün sonra dediğine göre on sekiz günde bitirdikleri işte altı gün çalıştılar. Sonra Ali yardıma geliyor. Ali A günde bitirsin işin tamamını. Ali yardıma geldikten sonra tekrar bir altı gün daha çalışıyorlar. Yani artı altı artı altı şeklinde. Ve iş bitiyor. Buradan altı bölü A eşittir bir eksi on iki bölü on sekiz olacaktır.
altı bölü A eşittir. Şunu ikiye üç dersek ve birden çıkartırsak bir bölü üç kaldığını görürsünüz. Buradan A'nın değeri on sekiz olarak bulunur. Ali yalnız başına on sekiz günde bitirir diyoruz. Şimdi ise arkadaşlar havuz problemleriyle ilgili örneklerimizi çözelim. Havuz problemlerinde boşaltan musluğu yazarken eksi almayı unutmuyoruz. Örneğimiz bir havuzu birinci musluk on iki saatte, ikinci musluk dokuz saatte dolduruyor, üçüncü musluk ise dolu havuzu otuz altı saatte boşaltıyor. Üçü birlikte açılırsa boş havuz kaç saatte dolar diye sormuş. Şimdi arkadaşlar T saatte dolduğunu düşünecek olursak, o zaman birinci musluğumuz tamamını on iki saatte doldurduğu havuza T saat akacak. Artı ikincisi tamamını dokuz saatte doldurduğu havuza T saat akacak. Eksi boşalttığı için T bölü otuz altı diyoruz ve havuzun tamamının dolması istediğimiz için eşittir bir diyoruz. üç ile dört ile ve bir ile payda eşitleyecek olursak üç T artı dört T eksi T bölü otuz altı eşittir bir olur. Buradan altı T eşittir otuz altıdan T eşittir altı olarak bulunur. Demek ki bu üç musluk beraberce altı saatte bu havuzu doldururlar. Bir diğer örneğimizde ise bir havuzu A musluğu iki x, B musluğu beş x bölü iki saatte dolduruyor. İkisi birlikte havuzun tamamını on saatte doldurduklarına göre A musluğu havuzu tek başına kaç saatte doldurur diye soruyor. A musluğu tamamını iki x saatte doldurduğu havuza on saat akacak. Beraber on saatte dolduruyorlar çünkü. Artı ikisi de doldurdukları için ikisini de artı alıyoruz. B musluğu beş x bölü iki saatte doldurduğu havuza on saat akacak ve havuzu doldurmuş olacaklar. Buradan sadeleştirecek olursak beş olur. Yani burası beş bölü x olur. Artı sadeleştirelim. iki kalır. iki ile de ikiyi çarparsanız dört bölü x olacaktır. Eşittir bir. Yani dokuz bölü x eşittir birden x eşittir dokuz olarak bulunur. Bize A musluğunu soruyordu. A musluğu iki x saatte dolduruyordu biliyorsunuz. O halde x yerine dokuz yazacak olursak A musluğu tek başına bu havuzu on sekiz saatte doldurur diyoruz. İşçi havuz problemleriyle ilgili örneklerimize diğer dersimizde devam edeceğiz arkadaşlar.